Ekonomi akşamı da bu akşam dolar TL'deki çıkış 13.65. Dolar TL'deki çıkışa rağmen gram altındaki düşüş gün boyu 789, 795 hareket edip 792'den saat 18 gibi kapanmış. Bunun nedeni ons altın. Ons altındaki dün FED kararından sonra 1850'lerden başlayan düşüş 1794 dolara kadar çıktı. Çünkü Amerika Merkez Bankası'nın faiz arttırması her zaman onsa satış getirmiştir. Zaten 1850'ye çıkmasına bir anlam verememiştik ama piyasa oyuncuları bunu yapıp yukarıdan bıraktılar. Dolar TL <clears throat> gün boyu ne yaptığına bakarsak 13.54 13.67 arasında bir hareket sergilemiş. Borsada evet, borsa bayağı bir primli. Borsa primli olunca da Türk Hava Yolları %3 artıyorsa borsa o %6 artıyor. 30 kağıtlarına birazdan bakarız. İş yatırım 3.14 3.08'i görmüştü. İş yatırımın temettüsüne 2 ay kaldı. Herhalde 4'ün üzerine atacak diye bekleyen çok yatırımcı var. İş yatırımda henüz temettü miktarı netleşmedi. Boş geçer mi bu yılı temettü? Genelde geçmedi. Bakacağız artık piyasalar. Evet. Endekse bakalım. Eksi gördüm bugün. Evet, eksiği görmüş. 1913'ten 1997'ye kadar zaten en yüksek seviyeden kapatmış. Kapanışta atakla ciddi bir şekilde yeniden 2000 puana ulaşmış gibi. Evet. Pozitif günde yükselenler Pcilt, halka arz kağıdı, tavan, Alarko, Masar, Masar Holding, evet, VBT, YZ, yazılım, halka arz kağıdı, tavan, Pegasus, tavan, Teknosa, tavan, teknoloji, Gelecek Varlık, tavan, İdeas gayrı 1.90'a kadar düşmüştü. Çok ucuzdu. Sanırım 3. gün tavan 2.54.
Yeo Teknoloji yeniden yükselişte 67.35 tavan. Edata gene bir halka arz kağıdı. Turex 8.56. Tabi bugün de bir tane halka arz onaylandı. 2022 yılının ilk halka arzı da hayırlı olsun diyelim. Bununla ilgili sanıyorum video çekilecektir, çekecekler. Evet, bizim şirket bazlı bir şeyimiz, alım satım tavsiyemiz olamaz, olmuyor, yok zaten. <coughs> Düşenler Demisaş Döküm, Saner, Litva, bunlar taban gitmiş. Evhol, Dobur, Plinkap. Bunun dışında <coughs> pozitif günde %3, %4 düşenler var. 30, BIST 30. Hepsi yeşil, bir tane kırmızı. Az bir şey gübre fabrikaları 0.82 eksi de. Bankalar yatay hafif zoraki yükselmiş. BİM <coughs> %5. Yani BİM 67'deyken dikkatimizi çekiyordu. Buradan alınır falan gibisinden. Şimdi 72. Çok düşünmemek gerekiyor. Ucuz kağıdı bastırıp. Şişecam 3.81. <coughs> Kardemirler hafif arttı da. Tüpraş 3.11. Bankalardan en iyi performans bugün Yapı Kredi'de 4.03, Türk Telekom 2.5 yüzde artısı var. O da hisse almak için şirketin kredi aradığına dair bugün de bir haberi vardı. Evet. Biz 30'a da bakmış olduk. Dolar TL'ye bakıp şimdi coinlere geçeceğiz. Evet, altın onsu 1794'tü şu dakikalarda. Artık kapandı gibi orası da. Sakinleşti.
Evet. Bitcoin bugün 36 bin, 37 binlerde çıkmıştı. 36 binlerde. 500 bin Bitcoin TL. 500 bin lira. Tabii hepsi hemen hemen eksi coinler. Evet, spor kulüplerine Juventus, Milan artıda. İlginç. Paris Saint Germain arttı. Bugün spor kulüplerine yaramış. <coughs> Trabzonspor eksi. Fenerbahçe %1 eksi 31,5 seviyesinde işlem görüyor. Evet, coinlerde böyle genel bir bakış. Altcoin'lerle ilgili de çok fazla tecrübemiz yok açıkçası. Sadece ana coin, Bitcoin 36 bin dolar, 33 bin dolardan döndü. 37 bine kadar çıktı. Şimdi 36 bin. Yani artık o 65 bin Kasım ayında veya Ekim ayındaki seviye bayağı yukarılarda kalmış duruyor Bitcoin'de. Evet, ekonomi akşamı. Bugün ay kaçtı? 27 Ocak bu şekilde geçti.